Emekli maaşı alan milyonlarca vatandaş için fatura desteğinizi geldi. Hem promosyon hem de fatura yardımı almak isteyen emekliler o bankaya başvuru yaparak beş bin T L fatura yardımı on bin T L'de promosyon olmak üzere toplamda on beş bin T L ödeme alabiliyor. Emekliler için yeni kampanyaya ilişkin tüm detaylar ortaya çıktı. İşte I N G Bank'ın emekliye fatura yardımı ve promosyon desteği. Milyonlarca emekli vatandaş iki bin yirmi dört yılında bankaların verdiği promosyon fırsatlarını ve ek kampanyaları yakından takip ediyor. Yeni yılda promosyon kampanyaları emekliler için büyük önem taşıyor. Emekli maaşlarına yapılan zamlarla birlikte promosyon fırsatlarını da güncelleme geldi. iki bin yirmi dört yılının en önemli kampanyası ise yine I N G Türkiye'den yapılıyor. I N G Bank emekliye verdiği promosyonu arttırırken fatura desteği ödemesine de artış yaptı. İşte I N G Bank'ın emekliye özel yeni kampanyaları. Emekliye on bin T L promosyon desteği. iki bin yirmi dört yılı emekli promosyon kampanyalarına ilişkin ilk açıklamalar gelmeye başladı. Kampanyaların en önemlisi ise I N G Bank tarafından yapıldı. Çünkü I N G Bank'ın yeni promosyon kampanyasında emeklilere tam on bin T L'lik promosyon desteği veriliyor. I N G Bank emekli promosyonu tamamen karşılıksız ve geri ödemesiz olarak hesaplara yapıyor. Sadece üç yıllığına taahhüt veren emekliler I N G Bank müşteri temaları durumunda promosyon almaya hak kazanıyor. beş bin T L'de fatura yardımı. I N G Bank'ın emekliye sunduğu diğer önemli fırsat ise fatura yardımı oluyor. Emekli maaşı I N G Bank'a taşıyan ayrıca da dört adet otomatik ödeme talimatı veren emekliler beş bin T L'de fatura yardımı almaya hak kazanıyor. Kolay ve hızlı başvuru fırsatı. I N G Bank emeklileri için aynı zamanda kolay ve hızlı başvuru fırsatları da sunuyor. Banka şubesine gitmeden doğrudan mobil bankacılık ve internet bankacılığı üzerinden promosyon başvurusu yapabilecek olan emekliler tek tıkla başvurularını tamamlayarak ödeme almaya da hak kazanıyor. Emekliler I N G Bank'a geçiş yapmaları durumunda turuncu ekstra avantajlarını da kullanabiliyor. I N G Bank Turuncu Ekstra ile emekliye düşük faizli kredi başvuru olmak üzere birçok farklı fırsatta veriliyor.